Herkese merhabalar. Yeni videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine size önerilerle ve aldıklarımı göstermeyle geldim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yeni gelen hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuz için çok mutlu oldum. İnanın anlatamam. Yani havalara uçtum diyebilirim. Daha güzel aboneler bekliyorum inşallah. Desteklerinizi, yorumlarınızı ve yorumlar da geldi. Yorumlarınıza da çok teşekkür ederim. Paşabahçe alışverişime gelen iki tane güzel yorum vardı. Beni çok mutlu ettiniz. Azerbaycan'dan da varmış takipçim, çok sevindim. Buradan sevgilerimi yolluyorum eğer izliyorsa. Çok teşekkür ederim diyorum. Şimdi bu şekilde lütfen yeni izleyenler, izlemeden geçenler kanalıma abone olup beğenip yorum yapmayı unutmasınlar. Unutmayın lütfen, tamam mı? Bakın gerçekten unutmayın. Evet, şimdi gelelim yeni videoma. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şunu söyleyeyim. Madame Coco'da şu an bunu güncel olarak çekiyorum yani. Madame Coco'da şu an 3 al 1 öde kampanyası var. Yani bundan 3 tane alıp bir tane ödüyorsunuz. Ben bunu önceden almıştım ama ben de bu kampanyadan almıştım. 12 tane aldım. 4 parça oluyor. Yani 3 kutu alıp bir tanesini ödüyorsunuz indirimli. Bu şekilde tavsiye ederim. Şimdi söyleyeyim. Bunları çok beğeniyordum. Evet, burada içecek var ama ben çerez, kahvaltılarda böyle zeytinleri de ayaklı sunumlar yapmayı sevdiğim için bu şekilde çok istiyordum. Ve böyle kampanya olunca direkt kaptım. Şimdi size bunu güzelce çekimini yapacağım. Yani tavsiye ediyorum. Magnolia tatlıları olabilir, sütlü tatlıları olabilir. Ve kahvaltılarda reçel. Bakın ne kadar güzel olmaz mı? Reçel. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizin için çıkardım. Çok zarif değil mi? İçecek de olabilir. Yani bunu genelde internette içecek de koymuşlar. Böyle çok fonksiyon, her alanda kullanabilirsiniz. Tatlıları güzel olacağını düşünüyorum. Muhallebili, üstüne çikolatalar. Mesela Oreo'lu magnolialar falan gayet güzel olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi kahvaltılarda da düşünerek aldım. Yani sadece yok bir içecek koyarım, yok tatlı yaparım diye değil. Dedim ki çayın yanına, bunun yanına güzel şöyle kajular, <laughs> bademler, fındıklar koyarak da servis edersem gayet şık olmaz mı arkadaşlar? Bakar mısınız? Şöyle yanına da bir çay bardağı koyacaksınız. Gayet güzel olabilir diye düşündüm. Hatta şu an aklıma geldi. Bayramlarda şekerlik bile olabilir. Şöyle içine şekerlerle doldurabiliriz. Minik minik. Çok güzel olmaz mı yani şöyle şekerlik gibi ayaklı. Bilmiyorum, ben ayaklı şeyleri şık bulduğum için çok istedim. Çok takip ettim yani indirimlerini. Bu şekilde aldım ve çok mutluyum. 12 tane aldım arkadaşlar. Dediğim gibi çok alanda kullanacağım için 12'li istedim. 12'li aldım. Bir de kampanya olduğu için. Fiyatı da 300 müydü? 175 TL miydi? 300'den. Öyle bir şey aldım yani. Uygun aldım. Yeni aldım. Bu şekilde siz de Madame Coco'dan bakabilirsiniz. Trendyol'da ve online'da da aynı kampanya var mı bilmiyorum ama Ben indirimleri görmüştüm. Ben mağazadan almıştım. Böyle tavsiye ediyorum. Mutlaka alın bence. Evet arkadaşlar, diğer ürünüm de bu. BİM'den almıştım. Alma fikrim yoktu. Gidince gördüm ve aldım. Şöyle söyleyeyim, 120 ya da neydi? 120 ya da 110 TL gibi bir şey olabilir. Şu şekilde ağzı mesela diğerinin daha açıktı. Bu daha böyle toplu olduğu için aldım. Şöyle söyleyeyim, fark var. Benzerlikleri de var altıları ama o yüzden aldım. Ama şunu söyleyeyim, tabii ki de bunu dondurmalarda falan, ha bunu dondurmalarda kullanılabilir. Değil mi? Şu an aklıma geldi. Bunu aldım. Şöyle söyleyeyim, kalın diye aldım. Böyle bulunması için dondurmadır. Yine aynı şekilde buna da sütlü tatlılar güzel olur diye aldım. Ama şu var arkadaşlar, biliyorsunuz ki Paşabahçe'nin o kadar güzel ayaklı ve bir serisi var biliyorsunuz. Eliasa mı, Elsia mı neydi? Onu mutlaka alacağım. Düşünüyorum ki bunlar sade. Onun kenarları gold olanı alacağım. Tabii ki şu an biraz pahalı olduğu için bekliyorum. Tüm setini mi alsam diye de düşünüyorum. Kararsızım. O yüzden bekliyorum onu. Böyle bunu da görünce aldım. Şöyle tatlı yapmaya, dondurma koymaya diye düşündüm. O yüzden bunu da aldım böyle. Altı da fiyatı uygundu o zaman için. Görünce almak istedim. Yani <laughs> herkesin ne kadar sayısı olduğu belli belirsiz yani böyle şeylerdi ama ben bulunsun istedim. Böyle ne bileyim, muhallebili tatlıları seviyorum arkadaşlar. Neden derseniz, yani tabii ki kalıplarda olanlar da güzel ama bunlar yazın çok güzel gidiyor. Ve mesela tek kişiye hemen bu şekilde koymanız gayet hoşuma gidiyor benim. Kahvenin yanına mesela şöyle sütlü çikolatalı bir akışkan bir şeyler olduğunu koymak hoşuma gittiği için o yüzden bunları aldım. Dediğim gibi diğerlerini 12 tane aldım. Bunu 6 tane aldım ama dondurma kasesi olarak ve böyle tatlılarda günlük olarak yani söyleyeyim. Şimdi bunları misafirlikte kullanabilirim ama bunlar kalın biraz. Günlük 6 kişiye yetecek kadar bunları yapmak istedim. Almak istedim. Çünkü diğerlerinin ağzı çok açık olduğu için bu şekilde olsun istedim. Ağız yapısı ve Paşabahçe'nin de biraz daha şu alanı daha geniş ve dar. Hepsi farklı olsun diye bunu da görünce aldım. Bu şekilde size de fikir olsun. Yine BİM'e gelir. Gayet güzel cam yapısı. Kalın, tavsiye ediyorum. Ama Madame Coco'nunki cam yapısı ince. Onu söyleyeyim öncelikle. Yani ince dediğim bu BİM'den aldığıma göre ince. Gayet güzel ikisi de dediğim gibi. Alırken aynı şeyler değil de böyle ağız yapısı büyüklüğüne de dikkat ederek alıyorum. Size de fikir olmuştur, umarım beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Bu şekilde bir video çekmek istedim size. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Hele yorumlarınız ve abone olmanız beni çok mutlu ediyor. Tabii ki beğenileriniz de ediyor ama hele yorumlar beni, iki yorum gelmişti Paşabahçe Azerbaycan'dan. Çok hoşuma gitti yani, çok sevindim. Yani Allah yolunu daim etsin demiş birisi daha. Yani çok mutlu oldum, anlatamam size. Birisi de şirin dilli demiş sanırım. Evet, Paşabahçe'de Azerbaycan'dan olan. Çok sevindim gerçekten. Çok teşekkür ediyorum. Bekliyorum yorumlarınızı mutlaka. Dediğim gibi yorumlarınız iyi ya da kötü. Her yoruma açığım. O şekilde söyleyeyim. Her yorum demek güzel bir yorum bekliyorum demek değil. Yani belki de bunlardan birini almakta hata yapmış olabilirim. Ya da Paşabahçe almana gerek yok da diyebilirsiniz. Yani önerilerinizi de bekliyorum. Daha yeni videolar ve içerikler üretmeye devam ediyorum. Daha size göstereceğim o kadar çok eşyalarım var ki. Yani hepsini çıkartmam çok zor oluyor, biliyor musunuz? Çıkartıp yerine koymam çok zor yani, diyorlar ya çekenler, yani emek diye, gerçekten emek. Tüm izlediğiniz videoları sadece beni değil herkese, emek veren herkese beğenip yorum yapıp bence takip edin. O şekilde size önerim olabilir benimle. Sizi seviyorum, şimdiden söyleyeyim. Yani görmeden tanımadan bile seviyorum. Abonelerim geldikçe bile abone olmanızı çok istiyorum. Bekliyorum sizi. Hepinizi seviyorum. Umarım gününüz, gündüzünüz, geceniz çok güzel geçer. İşleriniz rast gitsin. Herkesin kalbine ve gönlüne göre olsun. Daha güzelleri sizin olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.